Merhaba Çağdaş. Bugün ne konuşacağız?
Yıldırım, Yıldırım merhaba. Bugün konumuz hayalleri olan kadınlar. Özellikle genç yaşta hayalleri olan kadınlar. Ya da işte istediği erkeği bulamadığında <laughs> hayalleri olan kadınlar. Bugünkü konumuz bu. Şimdi özellikle ve özellikle çok pardon. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Bu tarz kadınlar büyük hayaller kurarlar. İşte yurt dışına çıkmak, işte oradan geçmek, işte akademik hayatta ilerlemek, iş hayatında ilerlemek. Ama bunların birçoğu kendilerine uygun bir iş, kendilerine uygun bir eş bulana kadardır. Bu eş bulunduktan sonra, yani ilişkiye başlandıktan sonra genelde şöyle bir şey olur. Yavaş yavaş o hayaller azalmaya başlar ve o hayallerin tamamı evliliğe doğru kayar. Bu hayaller olan kadınlar konusunda yaşanan en büyük sıkıntı budur. Bu da eğer ki benim gibi bir erkeksen ya da işte birazcık hayallerine önem veren insanı seviyorsan, ki birçok erkek bunu yaşıyordur. O kadını hayalleri olduğu için sever. Hayallerinin peşinden koştuğu için çok sever. Kendi isteklerinin doğrultusunda hareket ettiği için çok sever. Ama bir bakar ki en sonunda evlenmeyi isteyen, evi olsun isteyen bir kadın ortaya çıkar. Ve ondan sonra da ondan soğur. Dolayısıyla o ilişki her zaman olduğu gibi bir şeye gider. Nedir onun ismi? İlişkinin yolu biraz kötüye doğru gider. Yani o şey tam olarak ilişkilerini devam ettiremezler. Pardon. Bunun hangisi soğanlı? Ha süpersiniz, tamam. Aa süper, tamam. Şimdi şu senin vardı Yıldırım. Dolayısıyla bu tarz kadınlarla birlikte olan erkekler genelde ve genelde çoğunlukla da üzülürler. Aslında iki türlü de üzülürler. Kadın hayalini gerçekleştirip yurt dışına gitse gene üzülür. Ama kaldığı zaman çok çok daha fazla üzülür. İki ihtimal var burada. Kalırsa eğer zaten erkek çok üzülür ki o ilişki soğur. Diğer ihtimal erkek seviyorsa, erkek gerçekten bağlıysa onun peşinden gitmeye çalışır ve gider. Eğer ki sevmiyorsa zaten erkek ayrılma gerçekleşir. Ondan sonra kız gerçekten çok güzel bir hayata sahip olur. İki türlü de. Yani kızın gitmesi burada önerilen şeydir. Hani Windows'ta var ya önerilen diye kısım. Burada önerilen şey kızın gitmesidir. Hayallerinin peşinden her zaman koşmasıdır. Özellikle bir kadın, özellikle bu dünyadaysa kadın hayallerinin peşinden koşacak. Hayallerinin peşinden koştuğu zaman erkek de peşinden geldiğinde mutlu bir hayatlar olur. Erkek peşinden gelmezse de kızın mutlu bir hayat olur. En fazla 2 ay sürer unutması ve oradaki yeni hayata adapte olması. Çünkü adaptasyon süreci acıyı çok unutturan bir şey. Ben onu biliyorum. Gidip geldiğim için biliyorum. Dolayısıyla adaptasyon olmak için acısını unutur ve yeniden hayata adapte olur, mutlu olur. İkincisi sevdiği insan yanına gelirse daha fazla mutlu olur.
Bu.
Ama burada erkeğin hayallerini biraz konu dışı ediyorsun gibi geliyor. Yani kadın hayallerini gerçekleştirmek için evet hallediyor ama erkek peşinden gidiyor aslında.
Erkeğin
Erkeğin hayalleri
evet, süper, süper, süper. Yani şimdi burada şöyle bir şey. Bu tabii ilişkinin boyutuna bağlı. Yani şimdi sen hani hayalleri olan bir erkek varsa çok net ifade ediyorum. Bir kadın o erkeği terk eder. Hayallerinin peşinden koşan erkeği kadın terk eder.
çok iddialı oldu.
Çok net bir şekilde söylüyorum. %98. Birkaç tane turist gördüm böyle. Bu tarz şekilde muhabbet ettiğim insanlar. Yabancı insanlar. Kızlar onların peşlerinden gidiyor ama nereye kadar? Çok net bir şekilde ifade ediyorum. Dünyanın hangi milletinden olursa olsun. Bir kız eğer ki o erkeğin istediği şekilde bir kızsa yalnız takılır. Sadece erkeğe zaten bağlı kalmaz. İkincisi terk eder. Kesinlikle ve kesinlikle. Bir erkek eğer ki böyle bir niyeti varsa kesinlikle ayrılığı göze almak zorundadır. Hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde hayali olan bir erkek istediği bir kızı bulamaz.
Çok iddialı oldu bu Çağdaş ya.
Çok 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 iddialıyım. Çok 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 iddialıyım. Ne kadar paran olursa olsun, yapacağın şeyi yapabilmek için ne kadar imkanın olursa olsun, bir kadın çünkü senin vaktini ister. Paranı değil. Ve senin hayallerin ne hiçbir kadın ortak olamaz. Aynı hayallere sahip olsanız bile. Aynı hayallere sahip olsanız bile bir kadın senin hayaline ortak olmaz. Her zaman senin vaktini ona ayırmanı ister. Yani o hayali onun hayali gibi yaşamak. Onun isteği gibi yaşamanı ister. Hiçbir kadın, bak bunu bir cins ayrımı olarak söylemiyorum bak. İkisinin de negatif şeyini söylemiyorum. Erkek böyle bir şeyse kesinlikle kadını terk eder. Kadın zaten onu terk eder. Erkeğin terk etmesine gerek yok. Erkek zaten kadına uzun ilişki diye bakmaz. Kısa olarak bakar, zaten kadın böyle bir ilişkide durmaz. Kadının şey DNA, geri şey bu. Tarzı bu. Bak bunu şeyden bağımsız söylemiyorum. Herhangi bir kültür ya da işte eğitim farkından söylüyorum. Her eğitim düzeyinde aynı. Her kültür düzeyinde aynıdır bu. Hiçbir zaman değişmez. Kadın stabil durum ister. Stabil durumda erkeğin gaza gelmediği, gezmeye çok uğraşmadığı ve çalışıp geldiği, standart bir hayat olduğu bir şey ister. Gezen erkeği hiçbir kadın kabul etmez. Düşünsene yani hiçbir kadın kabul etmez. Daha rastladın mı yani böyle bir şeye? Sürekli bir yerlere giden bir erkeği kabul eden bir kadın. O kadın kesinlikle onu kabul etmez. Öyle bir kadın zaten erkek kabul etmez. Kabul eden kadın da erkek kabul etmez. Bundan da emin olabilirsin. O da sıkıntı. Dolayısıyla bu çok çok büyük bir çelişki olarak devam ediyor yani. Dolayısıyla kadın, hayalleri olan kadın, hayalleri olan kadın hayalinden vazgeçtiği anda erkek soğur. Hayal olan kadın erkekle hiçbir kadın birlikte olmaz. Bu kadar basit.
Bu çok güzel bir özet oldu.
Umarım arkadaşlar tavsiyeler, yani bilsinler böyle şeyleri de yani.
Teşekkür ederiz Çağdaş. Çok sağ ol.
Rica ederim, iyi akşamlar. Tantuni'mi yiyebilir miyim?
Görüşmek üzere. Tabii ki lütfen.
Teşekkürler, sağ olun.